Ya Allah aşkına karşı geçiyor.
Sana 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 yirmi euro vereceğim, iki tane alacağım.
Çok
Hayır, yirmi euro vereceğim, iki tane alacağım.
Türkiye'den geldim.
Bak bak YouTube'da bak.
Gideceğiz, para yok.
E abi bak bak Türkiye'de izle bak kendini bak. İki hafta sonra izlersin YouTube'da kendini. Gözünü seveyim ya. Herkese yine Almanya'dan merhabalar arkadaşlar. Tofaş'la gezmeye devam ediyoruz ve yine sevilen serilerden Bit Pazarı. Abi Bit Pazarı gezmeye kışın bile bu soğukta devam ediyoruz ama açık hava değil. Gerçi bugün günlerden cumartesi ve hava güzel. Ama dumanı görüyorsunuz. Dumanın üstünde kapalı bir bit pazarı gördük. Kapalı. Bulduk daha doğrusu. Ee, bir bakalım şansımızı deneyeceğiz. Neler bizi bekliyor. Umarım böyle güzel eş dost eş dost fiyatlarına çok güzel şeyleri buluruz. Ne dersin Bilal'cim? Bu arada burası belediyenin, ilçe bir belediyenin şeyi burası.
İnşallah.
Ee, toplanma merkezi. Şey ne derim? Veranstaltung nedir? İşte tiyatro, gösteri, her şeyi için kullanabileceğim bir bina burası. Ee, belediyenin e, kültür merkezi. Heh. Kültür merkezi. Burada. Şimdi bit pazarına bir girelim. Kapalı bit pazarı kışın tabii e, daha az kışın olur ama olunca da kalabalık olur. Şöyle bir bakalım. Flohmarkt heute. Bak artık ok öyle bir gösteriyor ki kapıda bile var. Gir diyor içeri.
Beklentilerim çok.
Peki ücretli mi acaba Bilal giriş? Bak gel. Ben sana girerken öbür taraf değildi ücretli. Bir bakalım. Oo. Eintritt üç euro. Güzel para ya.
Hayır.
Ich hab drei.
Ja, ist gut.
Hast du?
Şurada var mısın üstüne?
Warte.
Dreimal?
Ja, Moment, ich, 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 ich gebe, ich gebe.
Nein, nein, ja, das ist besser, wir können es untereinander machen.
So, genau, da haben wir's.
So.
Drei Stück. Und Dankeschön.
Dann gestempelt.
Danke. Ja, gerne.
Bitte.
Stempel ist gut. Genau. Evet, ödedim. Ben ödedim. Yalnız girişi girişine ha arka tarafı da varmış.
Hemen öpüyorduk da.
Dur. Standart böyle. Dur çeviremedim. Heh. Çeviremedim. Standart bir bit pazarı ama üç euro da güzel para ya.
Yani yıldız diye mi acaba o kadar aldılar Şevket?
Yani abi üç euroluk da bit, bit pazarına benzemiyor. İnşallah güzel bir şey buluruz. Hadi bakalım sürpriz olsun.
Şimdi sanki mecbur olduk bir şey almak için ha.
Mecburunu bilmiyorum. O zaman ağırdan al. Yavaş yavaş, yavaş yavaş, yavaş yavaş. Yavaş yavaş, yavaş yavaş, yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Görüyorsunuz. Böyle güzel bir nere var bakalım şöyle. Hmm.
Benim arkadaşlar gözüm hızlı görüyor bu arada. Böyle biraz alışım pazarlarına. Özellikle de geliyorum. Gidiş geliş günlerimi de ona göre ayarlıyorum. Hı. Bak şimdi, yani aradığım bir şeydi bu. Masaj şeyi. Masaj makinesi. Yani uygunsa fiyatı alırım. Hmm, vallahi güzel gözüküyor. Bak aradığım bir şey abi. Kayropratikçi olduğum için şu iki üç lira verirse bak bunu alırım. Masaj makinesi. Schauen die hier? Ja, ja. Ich bin. Ja, ja, kein Thema. Ich komme gleich nochmal vorbei. Dankeschön. Danke. Lavaboya gitmiş. Gelecek şimdi. Hmm. Vallahi arkadaşlar şöyle bir sticker albüm.
Oraya gidecek çektim. Dolu mu?
Hmm.
Boş mu?
Ich schau mal.
Boş. Seninki değil mi bu?
Aa, bu niye böyle karışık? Stein der Weisen. Bir dakika, bu niye farklı? Bu bir dakika. Aus dem Filmen. Aa, film. Bir dakika Bilal.
Bu hepsinin şeyi bu.
Güzel buldum. Şimdi bu filmlerden olan bu. Film film bak. Bunu alalım. Bunu sorsana kaç para? Was wollen Sie für das Heft hier?
Sorayım.
Ah, vier ist gut. Dur. Şimdi böyle görüyor musun? Ja, das ist neu.
Ha, Marco.
Und? Darf ich Ihnen zwei bieten? Zwei?
fünfzig Prozent.
Immer, ne? fünfzig, ich muss nicht Schwaben, ja klar. Ob die jetzt im Fachmarkt günstiger war, das weiß ich gar nicht. Hat die hat aber auch drei gekostet.
Ja, aber das sind ja schon Bilder drin.
Ja, die ist, ach so, die ist ja schon belegt.
Haben sie schon was geklebt?
Vorarbeit wurde geleistet. Na, das denke ich auch langsam. Ich gebe Ihnen drei. Tamam. Vallahi bu kadar. Yani deftere galiba on beş lira verdik. Bilal.
Burası beni harbi üzdü ya. Bir hayal kırıklığı var burada ben.
Evet ya, ben sen dedin ya bir de ben hani geldiğimde ben burası benim için çok önemli şey olacağını düşündüm.
Yani ben ben burada çok ümitliydim açıkçası.
Hayda. Hmm. Dur o masaj şeyini soracağım en azından bir de o tabancayı alırsak boy, boynumuz için. Evet arkadaşlar, her yerim ağrıyor. Vallahi sabah bir boyun ağrısıyla kalktım ama çözdüm. beş euroya yani iki yüz T L sıfır. Oh, şöyle bir oh. Bir Harry Potter. Bir de beş euroya bu masaj cihazını aldım kutusuyla beraber, her şey üzerinde. Böyle hızını da arttırabiliyorsun. Ama bu beni kesmedi. Benim daha da böyle oh, Bir tane daha bit pazarı var. Haydi bakalım ona gidelim. Yemek önemli. Tabii nerede yiyeceksin? Nerede yemeği yersin? Nerede yer? Bir, bir, bir Türk vatandaşı abi Almanya'ya geldiği zaman baba nerede yemek yesin? Yozgat'ta mı yesin yoksa?
Burada Freiberg. Freiberg'de.
Burada mı yesin?
Burada.
Yozgat'ta yesin mi?
He?
Yozgat'ta da yesin mi?
Yozgat bilmiyorum ki oraları.
Bilmiyor musun oraları?
Tekirdağ
Fark etmez, belki bilir Yozgat'ı.
olabilir, Yozgat'ı seviyor ya.
Ben evet. Yasin abi geldi mi?
Ama Çorum da güzel.
Dur.
Geldi.
Yasin abi.
Oğlum ne burası böyle ya?
Güzel abim. Abi diyorum ki Türk abi Yasin abi daha iyi olacağım.
Nasılsın, iyi misin?
Şöyle babamın selamı var.
Evet.
Diyor ki çok güzel sucuk kokuyor araba.
Aleykümselam.
Araba çok fena acayip sucuk kokuyor.
Niye biliyor musun? Şimdi şeyden geliyorum. E, S K V Freiberg'in geliyorum.
Biliyorum ma- maçtan.
Sucuk burada bak. O yüzden kokuyor.
Ne diyorsun sen?
Sucuk burada. Bizim Ekrem'e getirdim bir tane sucuk yesin diye.
Eyvallah eyvallah. Geldi bekle.
Gel.
Bize tavuk sana şey sucuk. Nerede yemek yer Türk vatandaşı dedim gelse Almanya'ya.
Almanya'ya gelse çok güzel bir dönerci var burada. Sen bilmiyorsun orayı, şaka demiyorum.
Vallahi ben tavuk biliyorum abi, ne döner ya.
Öyle bir dönerci var ki burada.
Ben Yasin abi ben bekledim ki buraya söyleyeceğini ya.
Hayır bak, yemek dedin sen şimdi. Tavuk başka, yemek başka.
Diese auch essen Kollege. Bu ayaküstü değil mi bu?
Bu ayaküstü burada yiyeceksin.
Evet şimdi tabii hemşerimiz hemşerimizin işini hemşeri çözermiş Almanya'da olsa. Abi ne haber?
İyilik, sen nasılsın? Denizli Babadağlıyız.
Denizli Babadağlı My Autoteile Ludwigsburg burası güzel insanlar abi. Girdim içeri dedim benim işimi çözün. Hiç sen kimsin falan filan yok. Ne yapacağız dedi. Bu arada dükkan nasıl? Şeydeki gibi, bizim İstanbul'daki gibi. Abi İstanbul'daki yani bizim alışık olduğumuz konsept mi özellikle yaptınız yoksa böyle mi düzenlediniz burayı? Bizim parçacılar yani biliyorsun Türkiye'de hep bu, bu tarz
Yok yok, biz kendi konseptimize göre düzenledik burası. Burası e,
şey neden öyle dedim biliyor musun? Hep girer işte bizim parçalarda hep filtreler mesela böyle görürüz mesela raflarda.
ya bizim, bu benim konseptim. Ben bu işi on sekiz seneden beri yapıyorum ve kendi konseptimi e, yaptım bunu. Bu sistem devam, devam ediyoruz. Yani bunları aşağıda yukarı getirdik. Bayağı hani gözümüzün önünde olsun müşteri.
on sekiz yıl oldu ha.
on sekiz, on sekiz seneden beri bu işteyim ben.
Vay anasını.
E, sanayi, ticaret sanayi, Almanya Sanayi Ticaret Bürosu'ndan e, şey diploması aldık. E, ne diyorlar ona? Ehrendoktör takdirname, on senelik takdirname aldık.
Takdirname gibi mi? on yıl.
Evet.
Ama daha çok internet mi satıyorsun abi yoksa hiç hep buraya hep ayak.
İnternetten hiçbir satışımız yok. Ayaküstü.
En güzeli var ya.
Vallahi ne güzel ya.
İnternet, internet hiç, yani internet hiç şey yapmıyoruz. Çoğu da internetten sipariş eden, çoğunu da buraya aldık biz, geriye aldık. Hani adamlar buradan sipariş ediyor.
Hmm.
Adam da on yirmi euro fazla verelim ama dedi parça sağlam olur, sıkıntı olmaz.
Eski insan görüm eş dostum.
Bir şey oldu mu buraya gelirler.
Yerini bilelim diyor adam yani.
Aynen.
Yerini bilelim diyor. Bak ne güzel her çeşit var burada. Bizi de şey aldığım arabanın şaranın şeyini arıyor arkadaşlar. Jantını takmak için yüzükleri lazım, aparatlar lazım. Tabii son dakikaya her gün her şeyi bırakıyoruz son dakikaya. Onları yine bulamadık ama sağ olsun abim şimdi birkaç eş dostu arayarak e, herhalde onu da hızlıca şimdi bulacağız. Sen de taktın ampullere ya. Taktın ampullere. Ya.
Yani gelin size şöyle göstereyim. Burası Batuhan. Burası Bağcılar Oto Center değil. Burası iki teli sanayi değil. Burası Almanya. Almanya'da My Autoteile'ye geldik arkadaşlar. Çözecek işimizi ya. Yüzükler lazım. Öbür türlü kullanamayız. Çözecek. Çözecek. Şş. Yasin abinin selamı var. <laughs> Yağ, yağlı yapsın diyor. Vallahi ben bilmem. Ay selamı var. Kolega. Selamı var. Yağlı yapsın diyor. O anlar diyor. <laughs> Vay be. Vay be. Gör, atıyorum da göstereyim de dostlarım görsün.
Ne yapıyoruz? Hayırdır ya? <laughs> Sen çekiyor musun yoksa ben?
Dize ya çekiyor.
Şey olur, patlar sonra film film patlar ya.
<laughs> Bak bak, Krautsalat, Kartoffelsalat. Ne yesem sence?
Kral.
Bence ikisinden de.
Dene tabii ki ikisinden de.
İlk deneme değil, biliyorum, biliyoruz Yavuz, biliyoruz, biliyoruz, tadı biliyoruz.
Ekrem abi hazırlar sana, sıkıntı yok.
Bak göstereyim. Arkadaşlar şaka bir yana ama burası yılların şu yağlı yağlı kanat. Yağlı tavuk. Yanına böyle Brötchen veriyoruz. Kaç para? Yarımı altı buçuktan on üç. Böyle currywurst sos, Alman sosisi var. Pommes var. Patates kızartması. Ya şunu bak o, o kadar dünya gezdim abi.
Evet.
Ülke gezdim. Nine, yok yok vallahi yok.
Yiyemedin değil mi? Yiyemezsin. Bu tavuğu hiçbir yerde bulamazsın.
Bir tane yaklaşan vardı. Onunla zaten beraber yemiştik İstanbul'da, hatırlıyorsun. O da o şartlar için iyi.
Evet.
O da güzel bir abi. Senden iyi olmasın ama o şartlar için.
Ekrem Baba usta. Ustaların ustası.
Ekrem Baba ayarlayacak bize ya.
<laughs>
Yılmadan, sıkılmadan şimdi dörtledik grubu. Yavuz da geldi. Yavuz sen seviyorsun bu, bu Autokino'daki. Seviyor musun buradaki?
Çok seviyorum. Eskiden bak şuraları çeksene. Buralar normalde eskiden hep arabaydı.
Gel gel. Evet. Burası arkadaşlar araba alma sinema, araba alma diyorum.
Burada araba alıp
Ara, araba sineması, bir de araba alma yeri. Pazar günleri de burada oto şey esnaflar araba satar burada. Vallahi hızlıca görüyorsunuz.
Şevket bir şey sorabilir miyim?
Efendim.
Sucuk ekmek yer miyiz?
Sucuk ekmek burada var mı bugün? Bir kahve içelim İmbis'ten ama.
Bilmiyorum ki.
Aa, sebze de var. Sebze meyve. Ne arıyorsan. Ne ararsan var. Burada bir şeyler bulmam lazım ya. Böyle olmaz. Bir şeyler bulmam lazım. Vallahi ben şey gruptan ayrıldım çünkü istediğim hızla hareket etmiyorlar. Ben çok hızlı yürümeyi seviyorum. Öncelikle şöyle bir stratejim var. Önce bir keşif yapıyorum hızlıca. Göz gezdiriyorum. Kesif, kesif yapıyorum. Ee, keşif yapıyorum. Ondan sonra arkadaşlar yükleneceğiz. Ne gözüm kestiyse bir tur hak verip ondan sonra ona yükleneceğiz abi. Eski elektronik seven var mı benim gibi? Yeni fiyatları toplarken hani hadi al götür. Hadi al götür.
Al götür de. Henüz daha bir şey bulamadık. Henüz daha bir şey bulamadık abi. Hmm. Bak ne güzel karışık bir tezgah. Aa, fotoğraf makinesi mi? Ne güzel pazarlık yapıyor bak. Yap bir şey diyor, iki tane beraber alayım diyor ya. Yabancı mıyız biz diyor ya. Muhabbet öyle.
Hast du verkauft diese Gerät?
An sowas, wenn ich sowas, an sowas glaube, meinst du?
Benim oğlana aynı skuterdan aldım. Vallahi kırk euro para verdim internetten. Tam ışıklı falan, bir de sıfır tabii, o ayrı da. Çalmışlar çünkü bizim evin önünden skuturu. Yani öyle öyle anladık artık. Bulamadık çünkü skuturu hep evin önünde site, sitede duruyordu. Alıp götürmüşler. Ya o şey çalındı gel, çocuklar da götürmüş olabilir. Ne yapacaksın abi, takip edemiyorsun her şeyi. Kapıda da bırakmayacaksın madem. Değil mi? Madem değerli olacağını düşünüyorsun. Kapıda da bırakmayacaksın. Hı? Hop, ayağım takıldım. Bak bu mesela araba tesisatı için, arabadan. Multimedya araba.
Şevket, bir euro mandalina aldım.
Efendim? bir euro mandalina aldın. Zaten bu bit pazarında her şeyi.
Senin, senin aldığın o masaj aleti var ya, aynısını buldum burada.
He. Kaç para?
on iki euro.
Bir euroya.
Hı?
on iki euro.
O mandalina. Şeker lan.
Çok güzel ha. Vallahi güzel. Bir euro.
Hmm, buz gibi.
on tane bir euro.
Bak diyor. Görün bunu kuzenlerim. Orada baktım, orada bir şey yok biliyorsunuz. Ben olsa zaten ben almıştım.
Sen onun için koşur koşur gidiyorsun.
Abi kaç çok ediyorum çünkü e,
Ama belki sana göre bir şey yoktur.
şöyle bir kül tablası almak istiyorum abi.
Baco'ya.
Yok, ofise. Bu güzelmiş ya. Şunu alayım şunu.
Hangi ofise?
Ofise de Bayrampaşa.
Hmm. Ben acaba orada ofisin yok ki de.
Hediye hediye. Allah Allah, sen de yani.
Bu da yumuşak bak. Bu da yumuşaktır ama dışları kabuğu yumuşak.
Ne diyorsun? Şefi, wie viel willst du haben? Ein Euro. Ein Euro ist okay. Bir, bir euro iyidir ya. Bir euro var mı?
Tamam.
Bir euro veren var mı? Bir euro var mı sende bozuk para?
Ne var? Ne var ne var?
Bende var.
Versen bozuk ya.
Şef. Dankeschön Tüte.
Abi torba zaten bir
Sen, sen otuz sekiz T L'ye büyük kitapla aldım Şevket, hayırlı olsun.
otuz sekiz T L aldık. Büyük şey bu pit uçulu basama. Hani e, hani var ya mekanların büyük yerlerin.
Kahvelerin
Ka kafe, heh, kahvelerin yaşa. Yaşa. Tüketimin bol, bol ve yoğun olduğu yerler.
Yerini çıkar desem.
Var mı teyip isteyen? Teyip isteyen var mı? Far istiyor musun Yavuzcuğum? Bak far var.
E kırk altı. Şevket.
Heh. Biliyorum, gördüm. Var. Var var. Var. Ofiste o da var. O da var. Eski telefonlar. Mandalina çok iyiydi ya. Hı. Ne diyorsunuz? Hı. Bu arada şey de çok fazla. Ukraynalı da burada çok fazla. Ukraynalı da çok fazla. Geldiler buraya. Aa, şuraya bakalım. Biraz inceleyelim bakalım.
Ima ovdje dobar auto. Was kostet?
Vay be.
Dale, sedam evra, vidi ga se upravljač.
Vay be. Eski M P üçüm.
Ja, ja i...
Vallahi. Toplamayın ya, geldim.
Böyle yerlerde değil mi? Çok güzel şeyler var ya. Güzel var da beni al diyen daha denk gelmedi bana. Hani bunu beni al diyen. Heh. Yavuzum.
Bak hem besliyorum hem gezdiriyorum ha.
Çok güzel insansın ya.
Biliyorum.
Çok güzel insansın adamım. Ya nasıl aldın? Kilosu bir euroya mı aldın Yavuz?
on tanesini bir euro.
Yani bir kilodan fazla o zaman değil mi?
Aşağı yukarı evet.
Ich habe keine.
Alo.
Nein, Original habe ich keine.
Nein.
Vielen Dank. Bitte schön.
Pro.
Aleyna.
Alo şef. Hayda. Bu ne ya böyle? Bu ne ya? Düş- Yavuz. Mini.
Mini ya, mini kamera.
Funktioniert diese?
Habe ich nicht probieren leider.
Aa.
O ne lan, fotoğraf makinesi?
Ya baksana. Was kostet diese?
Diese vier Euro.
Hayda be, yok be abi be.
Okay, drei.
Nein, vallahi yok ya, sen ne ya iki euro.
Okay, zwei.
Diese Zigarettenanzünder vielleicht ya. <laughs> Belki sigara çakmadır arkadaş diyorum da ne ya iki euro ya şu.
Zigarette.
Ver iki euro tamam.
Bozum yok ki.
Ben de var.
Vallahi bozum yok. Bozmaz şimdi çünkü. Bu da arkadaşlar çaktırmayın. Aynı taktik hep. Hier Chef, immer zwei ya.
Okay.
Haydi çok.
Ha. Şey, şey bana iki
Küçük bir cep, cep, cep fotoğraf makinesi. Evet, Yavuz'um gördü ve arkadan iddia etti. Eğer Şevket bunu görseydi güneşten görememişim. Alır diye. Arkadaşlar.
Acaba hangisi? Hangisi?
Renkli Harlekin soğutucu kıvamında
boksu.
üç euroya aldım. Sıfır.
Müthiş ya.
Sıfır.
Müthiş ya bu adam. Bu adam bunu
Gelin şuradan devam edelim. Şurası var ya da.
Oğlum girdik ya oraya.
Oradan geldik ya.
Oradan geldim.
Aa, oradan geldik. Doğru doğru.
Şimdi sola doğru.
Oradan geldik. Tamam. Bir de oyun aldı kendine. Evde oyun oynayacakmış. Huzur olmayınca insanın.
Evet, çocuğumla oyun oynayacağım.
Evde oy- Çocuk da oyun oynamak istiyor. Ya, doğru diyorsun sen de. Ne bileyim ya.
Soğuk havalarda içeride, sıcaklarda dışarıda.
Doğru diyorsun. Sen de haklısın. Mandalina var mı Yavuzcuğum ya? Mandalina?
Mandalina kalmadı. Yedik hepsini.
Kiloyla. Ha, tabii öyle de bu işlerde kardeşim ya. Bu işler öyle de.
Seçici şu. Viper.
Yi- Yiğit, Yiğit de böyle araba seviyor.
O Viper tarzı arabaları seviyor.
Şef, wie viel diese Auto?
on beş.
Ne diyorsun ya? Allah'tan duydun bizi ha. Allah'tan bizi duydu yani konuştuğumuzu.
Tam dışarı yirmi dedim.
Yapma ya. Enişte ayıp ediyorsun ya enişte.
Abi sabahtan beri on beş diyorum, on beş. Hangisini al?
Sabahtan da topluyorsun kasaları.
Ama gerçekten hangisini alırsan al on beş.
Şu an seni kolladım. Şş. Şuna güzel bir şey söyle, alayım şunu ya.
Abi on üç tane şey, on üçe veririm.
Ya abi şu aşağı şey yapmayın, gözünü seveyim.
Yok gerçekten ya.
Kurban olayım sana ya.
Yok sabahtan yalvardı da
Ya <laughs>
bana vermedim yani. Ya çok yok. Lan madenler yedim, bir tane bile vermedim yani.
Şimdi, şimdi şu masadaki her şey on beş mi?
Tanesi on beş.
Bilal.
Evet.
Şevket. Allah aşkına.
Ya Allah aşkına karşıdan getiriyor.
sana sana
Sabun
Çok alıyorum ya.
sana yirmi euro vereceğim, iki tane alacağım.
yirmi beş yapalım onu.
Hayır, yirmi euro vereceğim, iki tane alacağım.
Yok gerçekten.
Kırma şu çocuğu, Türkiye'den geldi ya.
Ne yapayım?
Bak bak YouTube'da bak.
Bize Türkiye'ye gideceğiz, para yok.
E abi bak bak Türkiye'de izle bak kendini bak.
Bizde zaten yok.
İki hafta sonra izlersin YouTube'da kendini. Gözünü seveyim ya. Kayıttasın. yirmi euro vereceğim, iki tane alacağım. Benim çocuk çok seviyor fiyatı, biliyor musun? Sende fiyat yok ki ama. Sende Lamborghini var.
Aç lan YouTube'da seyredeceğim
Al tut bakayım.
YouTuber mısın?
Evet.
Ne kim sen?
Falancı filancı işte, karıştırma bizi.
Falancı filancı. O ben de ver, ben de öyleyim falancı filancı.
Al. yirmiyi verdim sana. iki tane.
Hangisini alacağım?
Ha bunu al. Önce şunu alıyorum. Bir tane daha.
Bir tane daha seçelim.
Bir de böyle şöyle bir tane alayım da. Ha çocuğa da.
Ha, en pahalısını alacağım.
Yok da yok, bagajı açsın. Çocuk bagajı açılmasını seviyor da ön arka kaportacı gibi.
Kimse.
Hangisini alayım sence? Bir tane seçeyim bakalım. Ama açılan olsun. Kapıdan açmayı seviyor.
Hepsi kapısı alsın.
He, Ferrari alsın. Tüplü Ferrari. Ne kadar güzel.
Bence onu al Şevket.
Ha bunun da
He. F kırk güzeldir ya.
ya lastikleri kırık ha.
Ya zaten kıracak onu, çocuğun eline ver.
Çocuk onu kırmayacak, yiyecek onu abi, sen merak etme. Şunu al.
Yani bir, bir saat sonra paramparça.
Sen şunu al da. Şunu aldık.
Dur, dur.
Bu abi bu güzel ya. Onun çünkü Lamborghini aldık abi dün ona Bilal'le beraber. Vallahi yenisine de bu kadar para verdik. Şunu koy, güzel kırılması.
Tamam.
Bir tane de Bilal Yavuz hangisi sence?
Vallahi Ayaz misal Viper'ı sever. O da arkadaşım diyor ya, belki Viper'ı sever.
Arkadaşım o zaman mavi mi kırmızı mı ama?
Mavi.
Mavi beyaz daha iyi sanki ha.
Mavi mi diyorsun? He. Vallahi ha tamam hadi. Bagaj açılmıyor bunun. Bak yedek. Kanka to toplama bu.
Aa.
Lastiği, lastiği içinde.
Ya bunda lastik var içinde.
O yedek lastik. Benim yolda gelirken patlamış.
Ciddi mi diyorsun?
O kazalı kazalı o.
Abi kırmızıyı alalım ya o zaman. O toplama geldi bana.
Bak fiyat da var he.
Yok yok.
Kırmızı Viper mı?
Kırmızı yani. Viper. Olsun mu?
At. Al da al, tamam koyduk.
Hadi hayırlı olsun.
Enişte görüşürüz. Dur öyle düz, düzgün koyalım da birine çarpmasın da.
Tersinden koy.
Reklam yaptın mı?
Ha?
Kamera yere bakıyor, çekiyorsun.
Adamı çekmeyin.
Yok yok.
Adamı da çeksin.
Çekiyor Kamera yere bakıyor.
Abi varsın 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 kamerada.
Ha, nerede yere bak? Şöyle bakacağım kameraya ya. Ha.
İsim neydi?
Bekir okumuş.
Bekir abi nerelisin?
Rize.
Rizelisin değil mi? Devam ediyorum.
Kahraman Rize.
Ciao.
Hadi.
Tschüss.
Kahraman Rize.
Deine Grüß Gott ya. Grüß Gott. Ben Trabzonluyum Bekir abi.
on bin
Trabzonluyum ya.
Bak gördün mü?
takipçisi var ya.
Trabzonlu arkadaşım var benim Akçaabat'tan.
Ya Akçaabat o köfteci o.
Yok. Köfteci değil.
Ya da köfte köfte yapıyor.
Ayakkabıcı.
Ayakkabıcı değil mi?
Ama burada tabii.
Şş, dayım görüşürüz be.
Senelerdir burada.
Hadi işin rast gitsin.
Allah ama.
Nasıldı bugün işler? Onu bana söyle de en azından.
İşte senin gibi müşteriyle geliyor. Öyle vura kıra ucuz alıp getiriyor işte.
Ama olsun da bir bereket oluyor da.
Para, para kazanamadık ki.
Ama hareketli oluyor da bereket oluyor da.
Hareket yani. Bu hastalık. yirmi beş senedir bunu iş yapıyorum.
Abi bak bir şey söyleyeyim. Kime sorsam en az o yıllardan bahsediyor biliyor musun? Yani ben diyor yıllardır bunu yapıyorum.
Yok, tedavisi yok. Kurtaramıyorum.
Değil mi?
Yani pazara çıkmasam bile illa dolaşacağım.
Peki metresi kaç para şu anda tezgah kurmanın?
dokuz metre. dokuz euro.
Metresi değil mi?
He.
Kaç metre açtın sen?
Ya otuz euro pauşu şey veriyor.
Ha, o arada bir şey, ayaküstü bir şey veriyorsun.
He. He.
Abi işin rast gitsin. Çok teşekkür ediyorum.
Allah razı olsun. Görüşmek üzere.
Görüşürüz abi. Kendine selametler abi. Görüşürüz. Ne bit pazarıydı ama. Ne aldık? Sıfır. yüz T L'ye bir soğuk buzdolabı. Renkli. Biliyorsunuz benim bir renkli, arkadaşlar çok iyi biliyor. Harlequin kullanma şeyim var. Harlequin yani e, Volkswagen Polo'nun bir zamanlar böyle tesadüfen yani böyle bir çıkardılar ve inanılmaz patlama olan bir renk kombinasyonu. E, Vespa'da bir tane, Vespa motosiklet markası da bir tane iki bin yirmi bir yirmi ikide bir tane Harlequin model çıkardı. Yani Sean Wotherspoon diye. Biz de motosiklet ticaretimizi aynısını, birebir aynısını Türkiye'de yaptık ve inanılmaz tuttu. Bu arada o tarz böyle şeylerde seviyorum. Renkli renkli seviyorum. Bir gün öyle bir golf yapacağım. Polo yapacağım. Bence güzel kombin olur. Size Almanya'dan selam ve sevgiler diliyorum. Yine Tofaş'la gezmeye devam ediyoruz. Yeni videolarda buluşmak üzereler. Bit pazarlarını kaçırmayın. İndirimleri kaçırmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.